Bismillahirrahmanirrahim. Teşrik tekbirleri. Teşrik tekbirleri ne vakit getirilir? Teşrik tekbirleri Kurban Bayramı'nın Arefe gününde sabah namazından itibaren başlar. Bayramın dördüncü günü ikinci namazına kadar devam ediyor. yirmi üç vakit. Yani bugün başladı. Kurban Bayramı'nın Arefesi sabah namazıyla beraber başlar. Bayramın dördüncü günü ikindi vaktine kadar farz namazlardan sonra teşrik tekbirleri Hanefi mezhebine göre vaciptir. Şafilere göre sünnettir. Teşrik tekbirleri nasıl getirir? Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd.
La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Yani bu ne zaman oldu teşrik tekbirleri? İbrahim Aleyhisselam, İsmail Aleyhisselam'ı öyle kesmeye götürürken bıçak kesmedi. Ondan sonra bir baktı, Cebrail Aleyhisselam bir tane koç alıp geliyor. Cebrail Aleyhisselam dedi ki Allahu Ekber, Allahu Ekber dedi. Cebrail Aleyhisselam dedi Allahu Ekber, Allahu Ekber dedi. İbrahim Aleyhisselam La ilahe illallah, Allahu Ekber dedi. Ondan sonra İsmail Aleyhisselam Allahu Ekber ve lillahil hamd dedi. Yani Allahu Ekber, Allah büyüktür. Allahu Ekber, Allah büyüktür. La ilahe illallah, Allah'tan başka ilah yoktur. Vallahu Ekber, Allah büyüktür. Allahu Ekber, Allah büyüktür. Ve lillahil hamd, hamd sadece Allah'a mahsustur. Hamd sadece Allah'a mahsustur ifadesiyle. Bir de ayrıca Şafii mezhebine göre Allahu Ekberler üç sefer getirilir. Hanefilerde iki sefer, Şafilerde üç sefer. Mesela Şafii mezhebine göre teşrikleri şöyle getirilir. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Şafii bu, Hanefi Allah iki sefer. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Bazı yapılan hatalar var. Şu mesela, haşa yani bu manayı da değiştiriyor. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Bey uzatıyor. Bey uzatırsan mana çok acayip olur. Asla bey'i uzatmayacağız. Veyahut da Allah lafz-ı celal'ın başındaki hemzeyi uzatırsa bu sefer istifham sorusu olur. Haşa yani Allahu Ekber dese Allah mı büyük? Yani bir soru edatı çıkar.
Ondan sonra e, Ekber'in B'si uzatırsak yine mana değişir. Bunlara dikkat etmemiz lazım. Teşrik tekbirleri nedir? Vaciptir teşrik tekbirleri. Farz namazı kılın, kılınmaya yükümlü olan herkese teşrik tekbirleri vaciptir. Bu hususta e, bu hususta tek başına namaz kılan ile imama uyan, seferi ile mukim, erkek ile kadın arasında fark yoktur. E, Hanefi mezhebine göre e, farz namazlarından sonra teşrik tekbirleri getirilir. Bir de vaciptir. Peki farz namazı kılındı, tamam, ister cemaatle olsun, ister tek başına olsun. Bu nedir? İster bayan olsun, ister mukim olsun, ister seferi olsun. Hanefi mezhebinin herkese teşrik tekbiri nedir? Vaciptir. Bir sefer vaciptir. Peki namaz kıldı, teşrik tekbirleri unuttu. Namazı bozacak bir durum yapmadığı müddetçe getirebilir. Ama namazı bozacak bir durum yaparsa artık teşrik tekbirlerin zamanı geçtiği için getiremez. O zaman ne yapacak? Tövbe istiğfar edecek. Estağfirullah ya Rabbi nasıl unuttuk estağfirullah diyecek. Yani farz namazı kıldı, ondan sonra farz namazı bozacak bir durum yapmadan getirilir. Diyelim farz namazı kıldık, unuttu, kalktı, ondan sonra ayağa kalktı, sağa sola baktı veyahut da konuştu, artık teşrik tekbirleri gitti. Gitti ve tövbe istiğfar edecek. Şafilerde böyle değildir. Şafilerde farz olsun, sünnet olsun, nafile olsun, bütün namazlardan sonra teşrik tekbiri getirmek sünnettir. Hanefilerde sadece farz namazlarında, farz namazı akabinde getirilir. Yani farz namazı bittikten sonra getirilir. Şafilerde farz olsun, sünnet olsun, nafile olsun, bütün e, namazların arkasından teşrik tekbiri getirilir, teşrik tekbiri sünnettir. Bir de Şafilerde böyle bir şey de var. Eğer unutursa hatırladığı andan getirebilir de. Şafii'de böyle bir kolaylık da vardır. Yani unuttu, namazı kıldı, unuttu, biraz durdu, biraz, biraz bayağı geçti, hatırladı, o zaman getirilir. Ama Hanefiler öyle demiyor. Hanefiler diyor ki e, farz namaza bağlı olduğu için e, farz namazı kılındıktan sonra namazı bozacak bir durum getir olmadan e, teşrik tekbirleri getirecektir diyor. Peki kaç vakit getirilir? Kaç vakit? yirmi üç vakit. yirmi üç vakit teşrik tekbirleri getirilir. Evet. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Velillahil hamd diye teşrik tekbirleri de böyle Allah Celle Celaluhu güzel teşrik tekbirleri getirmeyi nasip etsin. Bir de manasını düşüne düşüne aziz Müslümanlar. <clears throat> Böyle kafa bir yerde, beyin bir yerde, kalp bir yerde değil de, tamam mı? Şöyle Allahu Ekber, Allah yücedir, Allah büyüktür. Ya Rabbi sana kavuşacağız ya Ya Rabbi. Sana kavuşacağımız güne selam olsun ya Rabbi.
Ya Rabbi en muhabbetli günümüzü o gün eyle ya Rabbi. En muhabbetli günümüzü, en sana aşık ve peygamberlerine, dostlarına aşık olduğumuz gün, sana kavuşacağımız gün eyle ya Rabbi.
Amin.
Bütün Allah dostları, bütün peygamberler, bütün ehlullah Allah'a kavuşmayı iple çekmişler Müslümanlar. İple çekiyorlardı. Hatta Hazreti Mevlana böyle son zamanlarını yaşarken bir tane dostu geldi, bakıyor ki bayağı bir rahatsızdır. Ona dedi ki efendim dedi Allah sana şifa versin. Ancak böyle gözünü açtı, ona baktı. Dedi Allah sana şifa versin. Kendisine söyleyen kişiye. Allah sana şifa versin dedi. Ben Rabbime kavuşuyorum. Ben Allah'a kavuşuyorum. Ben Allah'ın peygamberlerine kavuşuyorum. Sen dünyada kalacaksın. Allah sana şifa versin. Ne güzel. Yani o kavuşma arzusu. Değil mi? Allah öyle demişti. Allah Celle Celle men kâne yercu liqâ Allah. Kim Allah'a kavuşmayı isterse, umarsa fe inne ecelallahi le'at. Muhakkak ki Allah'a kavuşma anı gelecektir. Allah'a kavuşma anı gelecektir. Yani ölüm Allah'a kavuşmaktır. Ölüm bu pis dünyadan kurtulmaktır. Tabi mümin için, salih için. Ama vallahi yoksa diğerleri çok böyle perişan. Eğer Allah'a kul olmadan gidilirse perişan olacaklar. Allah muhafaza etsin. Hem hatta Taha suresinde öyle demiş ya Allah. Men a'rada an zikri, kim benim Kur'an'ımdan, zikrimden, peygamberimden yüz çevirirse fe inne lehu maişeten denka, ona çok sıkı bir hayat var der Allah. Yani Allah diyor ki burada bana ve ben, benden ve peygamberimden, Kur'an'ımdan, İslam'dan yüz çevirirsen Allah diyor ki seni dünyada daraltacağım, sıkacağım. Kabir alemi de olabilir. Ona çok sıkı bir hayat vardır. Hakikaten baktığımızda bunalıma giriyor insan. Halbuki onun ilacı bir secdedir. Şöyle bir secde atsa kendini Allah, kendini bir secde atsa Allah bütün dertlerini alır. Evet, men a'rada an zikri, kim zikrimden yüz çevirirse fe inne lehu maişeten denka, ona çok sıkı bir hayat vardır. Tamam. Dünya hayatı ve kabir hayatı. Sonra ve nahşuruhu yevmel kıyameti a'ma. Kıyamet günü de onu kör olarak diriltiriz der Allah. Aman ya Rabbi aman. Yani adam kabrinden kalkıyor, gözü yok. Gözü yok, kör.
Kâle Rabbi, adam der ki Kâle Rabbi, ey Rabbim diyor, Allah'ım, lime haşerteni a'ma, Ya Rabbi sen niye beni kör olarak dirilttin? Ve kad kuntu besira, ben dünyada görüyordum, dünyada gözüm vardı. Şimdi Allah cevap verecek niye kör olarak yarattığını. Evet. Kâle, Allah der ki, kâle kezalike âtetke âyâtuna, evet ayetlerim sana geldi. Fenesiteha, sen ayetlerimi unuttun. Ayetlerime karşı kör kesildin. Ben de seni bugün kör olarak dirilttim. Ve kezalikel yevme tunsa, bugün işte öyle azabın içinde unutulacaksın. Sana rahmet nazarıyla bakılmayacak. Aman ya Rabbi aman. Değil mi? İsra suresi ayeti de <clears throat> men kâne men kâne fi hâzihi a'ma fehuve fil âhireti a'ma. Kim bu dünyada körse Allah'ın kastettiği baş gözü körlüğü değil aziz Müslümanlar. Ha. Kalp gözü körlüğüdür. İslam'ı bilmiyor, Kur'an'ı bilmiyor, namazı bilmiyor, şeytana binmiş, o şeytana binmiş, şeytan ona binmiş. Allah ne haram kıldıysa oraya gidiyor adam. Allah dedi içki içme, içki içiyor, kumar oynama, kumar oynuyor. Zinaya gitme, zinaya gidiyor. Ne kötü fiiliyat varsa onu yapıyor. Yine ölünceye kadar, can boğaza gelinceye kadar Allah tövbe fırsatı da vermiş. Ama tövbe etmeden giderse perişan oldu gitti. Hakikaten zor. Beş dakika aziz Müslümanlar, beş dakika şu güneşin altında duramıyoruz. Güneş ki yüz elli milyon kilometre uzaktadır, beş dakika. Bu bize demesi gerekir ya be adam, <coughs> kendi kendimize demesi gerekir. Ya be adam sen bak beş dakika şu güneşin altında duramıyorsun. Ya cehennem nasıl? Ya Allah'ın azabı nasıl? Orada nasıl duruyorsun? Nasıl duracaksın? Onun için Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam çok güzel bir ifade kullandı. Dedi ki ateşe dayanabildiğiniz kadar günah işleyin. Cehenneme dayanabildiğiniz kadar günah işleyin. Hakikaten şöyle bir çakma yak, elini koy, ne kadar dayanıyoruz. Dayanamıyoruz, aciziz. O zaman Allah'a dönmek lazım. İslam'a dönmek lazım, Kur'an'a dönmek lazım, Allah'ın emirlerine dönmek lazım, Allah'ın ahkamına dönmek lazım. Başka çare yoktur. Allah Celle Celaluhu bizi muhafaza etsin. Ee, hatta o bu hadisin devamında hani bir devamlı işitiyoruz. Diyor ki Allah Resulü şöyle dedi. E, hiç ölmeyecek ölmeyecek gibi çalış, yarın ölecek gibi e, hiç ölmeyecek gibi dünyaya çalış, yarın ölecek gibi ahirete çalış. Böyle bir hadis, böyle hadis bu böyle değildir. Hadis şu şekildir. Dünyada kalabildiğin kadar dünyaya çalış, ahirete kalabildiğin kadar ahirete çalış.
Dünyaya, dünyada, dünyada kalabildiğin kadar dünyaya, ahirette, e, ahirette, e, ahirette kalacağın kadar da ahirette çalış. Bu hadis sahihtir.